Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok heyecanlıyım. Çünkü Viking Bull kostümü alacağım. Gö- Yanda gördüğünüz gibi elli elmasım var. Artı bile elmas kalacak. Alıyorum. Aldım. Arkadaşlar seksen taştan daha ucuzlamış. Şu anda bütün elmaslarımı yediğim için çok üzgünüm. Bu elmasları kasmak için çok uğraşmıştım ama bu kostüm efsane. Şimdi hemen evet, nerede bizim bulumuz bul ve Viking Bull seçiyoruz. Ben bir tek hesaplaşma çatlatasım var. Bunlar arkadaşlar. Ya mükemmel görünüyor kostümümüz. Hesapta da on bir taş var. Şunu alacağım diyorum da yeterli taş yok. Tüh. Sonra kasarız neyse. Bu arada bir video sonlarına doğru da şu kutuları açacağız. Şimdi şunları bir iki maç atak. Arkadaşlar ya bu kostüm gerçekten bayağı iyi. Vay, çok iyi görünüyor. Acaba Poco e, şu anda benim seksen taşı verip mi aldığımı sanıyor yoksa indirimde olanı aldığımı sanıyor? Merak ettim. Ama büyük ihtimal hiçbir şeyden haberi yoktur onun. Neyse. Yani demek istediğim Poco'nun hiç öyle bir şey düşüneceğini sanmıyorum. Yani ben onun yerinde olsam düşünmem. Ah gel hadi bakalım minik şeyler. Kime ulti attığına bak sen. <laughs> Yanında bul var, bul ya. Barley atıyor. Ama sanırım çalılarda olduğum için ben görüyorum. Neyse. Nerede şu Barley? Barley, seni arıyorum Barley. Ah şurada çiçekler var, onlara gideyim. Ben niye baştan bu çiçekleri almamışım ki? Neyse. Ah, şu kutulara dalmak istiyorum şu çiçeklerle. Bir şey soracağım arkadaşlar. Bu yeni kostüm bayağı iyi. Şu anda bu videoyu çektiğim zaman arkadaşlar bu kostüm indirimde otuz dokuz taşa düşmüş. seksen taştan. Siz de alabilirsiniz. Ama bu videoyu geç izliyorsanız tabii biraz hakkınız dolmuş olacak işte. Ah adam intihar etti. Ya Jesse ne geliyorsun sen? Ama Jesse sanırım Jesse'yi alırım ben. Şunu ben alayım bir. İçinden geçtim. Şimdi sonuncunu da içinden geçelim. Sonra kutuları açıp videoyu bitiririz. Neredesin? İnşallah Amber çıkar yalnız kutulardan. Amin. Şimdi heh, ben şimdi sen bir içinden geç. Ya ben niye böyle bir şey yaptım ki anlamadım. Şimdi adam benim içimden geçebilir. Ama iki yüklü. Geçmesi biraz zor. Ya Allah aşkına bu maçı uzatmak istemiyorum. Gel Nita ya. Of, sinirimi bozma benim. Oyunla işim benim şimdi. Böyle içinden geçerim Nita. Vay.
Arkadaşlar şimdi kutuları açıp bitiriyoruz. Daha önce dediğim gibi. İnşallah Amber çıkar. İnşallah Amber çıkar. Başlıyorum. İnşallah Amber çıksın. İnşallah Amber çıkar. İnşallah Amber çıkar. Evet. Hazır. <gasps> Bir şey geldi. Bir şey geldi. Bir şey. Allah'ım inşallah uh, efsanevi karakter Amber'dır. Amin. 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 Mortis mi? Arkadaşlar! Arkadaşlar şu anda Mortis çıktı. Arkadaşlar Mortis. Yok artık. Mortis çıktı. Arkadaşlar Mortis çıktı. Like gelirse Mortis'le de maç atacağım. Ya bildiğim Mortis çıktı ya. Belki Amber çıkmadı ama Mortis de çıktı. Ve fötör şapkı. Föt. Fört şapkalı Mortis okuyamadım. Arkadaşlar şunu kafayı yiyeceğim, Mortis çıktı. Şunu kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Şimdi videoyu bitiriyorum. Like gelirse Mortis'le maç atacağım ama like gelmezse maalesef like'ın gelmesini bekleyeceğim. Hiç like gelmezse de hiç oynayamam. Görüşürüz.